Aydın Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Tezcan'a aittir. Buyurunuz beyefendi. Süreniz 20 dakikadır.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece Türkiye Cumhuriyeti'ne ve parlamenter demokrasiye dönük uzun zamandan bu yana devletin içerisinde yerleşmiş bir kanserli ur gibi sarmış ihanet şebekesinin, bir terör örgütünün, Fethullahçı terör örgütünün bütün sisteme dönük haince bir saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki bir junta uzun zamandan bu yana silahlı kuvvetlerin komuta kademesini tasfiye etme girişimlerinden aldıkları güçle ve kamu içerisindeki kadrolaşmadan aldıkları cesaretle parlamenter demokrasinin 100 yıllık birikimini ayaklar altına alabileceklerini sanıp hain bir kalkışmayla Türkiye'yi önemli bir tehdidin eşiğine getirdiler. Arkadaşlar ben devam ederim, siz rahat olun. Bırakın, siz dinleyin. Dinlemeyenler dinlemesin, siz dinleyin arkadaşlar.
Bülent Bey, Bülent Bey, Bülent Bey bir dakika efendim. Beyefendi bir dakika. Efendim lütfen sükunetle toplantıyı takip edelim. Görüşme yapılacaksa lütfen dışarıda yapalım. Teşekkür ediyorum. Devam ediniz.
Değerli arkadaşlar, bu hain darbe girişimine karşı Türkiye Cumhuriyeti'nde parlamenter demokrasi birikimimiz çok önemli bir sınav vermiştir. Her şeyden önce siyaset kurumu darbecilere teslim olmamıştır. İktidar ve ana muhalefet partileri, ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri darbeye karşı olduklarını çok net biçimde ifade etmişlerdir. Sayın Genel Başkanımız ilk anda darbe nereden gelirse gelsin darbenin her türlüsüne karşıyız demiştir. Diğer siyasi partiler, başbakan, bakanlar ve hükümet de bu noktada önemli bir sınav vermiştir. Ve ne güzel, ne güzel bir tecrübedir ki yıllardan bu yana darbelerle karşı karşıya kalan ülkemizde ilk defa darbelere karşı bir toplumsal mutabakatla karşı çıkabilme iradesi gösterilmiştir. Bu iradeyi parlamento göstermiştir. Bu iradeyi siyaset kurumu göstermiştir.
Bu iradeyi millet göstermiştir. Her türlü milli iradeye karşı her türlü saldırıya cesaretle göğüs gereceğini ifade eden millet göstermiştir. Ben bütün darbeye karşı direnen bütün vatandaşlarımıza, siyaset kurumuna, milletimize teşekkür ediyorum. O gece burada milletvekillerimizle beraber bu çatının altındaydık. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde dünyada Gazi Meclis adını, ünvanını taşıyan tek meclistir. Ve 15 Temmuz gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Meclis ünvanını hak ettiğini bir kere daha tarihe kaydetmiştir. Değerli arkadaşlar, o gün burada Cumhuriyet Halk Partililer, Adalet ve Kalkınma Partililer, Milliyetçi Hareket Partililer, Halkların Demokrasi Partilileri yoktu. O gün burada milletin temsilcileri vardı. Aralarındaki bütün siyasi ayrımları bir kenara bırakarak milletin haklarına ve hukukuna tecavüz edilme sürecinde bütün saldırılara karşı el ele tutuşabilme iradesi ve cesaretini hayata geçiren milletin iradesi vardı. Bunları niye söylüyorum? Tabii ki bugüne kadar buraya nasıl geldiğimizi konuşacağız. Siyaset bu darbe girişimini, devleti teslim alan bu çetenin devlet içerisinde nasıl örgütlendiğini çözmeden geleceği kuramaz. Bunları biliyoruz. Hangi imkanlarla devlette liyakat sistemini ortadan kaldırıp liyakata göre değil sadakate göre bir devlet örgütlenmesi kurmaya kalktığımızda ya da ideolojik angajmanlarla devlette kadrolaşmayı bir siyasal maharet gibi algılamaya başladığımızda getireceği felaketin ne olduğunu hep beraber gördük. Parti ayrımı olmaksızın. Onun için bundan sonraki süreci kurarken bunları bileceğiz. Bakın 2013 yılındaki Yüksek Askeri Şura'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda albaylıktan generalliğe terfi eden 25 generalin bugün 18 tanesi darbe girişiminden içeride. Tutuklu, gözaltında. Aynı şurada 2013 yılında Deniz Kuvvetleri'nde albaylıktan amiralliğe terfi eden 8 amiralden 8 kişi terfi etmiş, 7 tanesi cemaatçi terör örgütü üyesi, Fethullahçı terör örgütü üyesi, darbe girişimcisi diye içeride. Bunlar tesadüfen yaşanmadı. Değerli arkadaşlar, bunları bugün dönüp de dün siz şunu yaptınız, geçmişte bunu yaptınız tartışması için söylemiyorum. Sadece Bu süreçte bir önemli mutabakat yakaladık. Geçmişi bir kenara bıraktık. Geçmişi gelecekte tartışacağız. Geçmişi Türkiye'nin sarsılan kamu düzenini, hak ve özgürlükler düzenini yeniden kurmak için bir araya geldiğimizde sükunetle tartışacağız. Bir polemik havası içerisinde değil, birbirimizi suçlama havası içerisinde değil. Bunları hatırlayacağız. Şimdi geçmişi bırakıyoruz. Şimdi önümüze bakacağız. Niye söylüyorum? 15 Temmuz'da bir büyük mutabakatın işaretini verdik. Siyaset kurumuyla, milletiyle, siyasi partileriyle, darbeye direnen devlet organlarıyla, kamu görevlileriyle. Şimdi bu beraberliğin, bu mutabakatın bundan sonranın Türkiye'sini kurma konusunda yaşatılması gibi bir zorunluluğu var. Eğer bu zorunluluğu terk eder, bu zorunluluğu unutur ve o gün yaşadıklarımızı bir kenara atarsak, o gün bu parlamentoda tepemizde bombalar atılırken el ele nasıl verip de direndiğimizi unutursak, bir iktidar hükümet etme, iktidarı elinde tutma kıskançlığıyla yeniden aynı felaketin içerisine sürüklenmemiz içten bile değildir. O yüzden parlamentoya bir önemli işaret için söylüyorum bunu. Bir önemli uyarı için söylüyorum değerli milletvekilleri. Değerli arkadaşlar, birinci aşamayı geçtik. Neydi? Darbe girişimini, bu hain pusuyu püskürttük. Şimdi ikinci aşama. Biliyoruz ki ikinci aşamanın üç evresi var. Bunlardan birinci evre hesaplaşma süreci. İkinci evre normalleşme süreci. Üçüncü evre demokratikleşme süreci. Hesaplaşma sürecinden kastettiğim intikam alma süreci değildir. Sözün kendisi intikama mütemayil bir sözdür. Onun için çok dikkatli kullanmak zorundayız. Hesaplaşma süreci darbe girişimine şu veya bu şekilde destek olmuş, katkı vermiş, yanında, içinde, kenarında bulunmuş herkesin hukuk önünde hesap verme sürecidir. Hukuk önünde herkes hesap verecek. Anayasanın ve hukukun çizdiği sınırlar içerisinde herkes yaptığının hesabını verecek. İşte bu hesaplaşma süreci hukuk içerisinde anayasal kurallar ve evrensel standartlar içerisinde kaldığı zaman biz darbecilerden farklı olduğumuzu gösteririz. Darbecilerin hukuku tanımayarak, anayasayı tanımayarak yaptığı bir şeyi biz ancak ve ancak hukukun sınırları içerisinde hesabını sorduğumuz zaman büyük devlet olmanın, saygın devlet olmanın gereğini yerine getirmiş oluruz. O yüzden hesaplaşma süreci önemlidir.
Değerli arkadaşlar, bundan sonraki normalleşme süreci için de hesaplaşmanın hukuk içerisinde kalması çok büyük önem taşıyor. Toplumun bir an önce normalleşmesi gerekir. Darbenin yarattığı öfkeyi anlıyoruz. Bu darbenin yarattığı öfkeyle insanların bir intikam alma arzusu içerisinde olması vatandaş açısından anlaşılabilir. Ama siyaset kurumu bu konuda ciddi olmak ve vatandaşın öfkesini kaşımak yerine vatandaşın öfkesini de dizginleyerek toplumu hızla sühulete ve normalleşmeye taşımak zorundadır. Bu bizim görevimiz ve normalleşmeye geçmenin yolu normal usullerdir, olağan usullerdir, olağanüstü usuller değildir. Normalleşmek istiyorsak, hızla hukuk içerisinde normalleşeceksek olağan yöntemlere ihtiyacımız var. Olağanüstü yöntemlerden olağan sonuçlar çıkarmak ne yazık ki zordur. Değerli arkadaşlar, daha sonraki aşamada bu normalleşmenin üzerinde tam demokrasiyi kurmak, birlikte temel hak ve özgürlüklerin üzerinde güçlenen, liyakat esasına dayanan devlet sistemini kuran bir tam demokrasiyi birlikte yerleştirmek zorundayız. Sadakate göre değil, liyakate göre insanların kendisini güven içerisinde hissettiği bir süreci kurmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Değerli milletvekili arkadaşlarım, işte darbe girişiminin olduğu gece parlamento bu iradeyi gösterdi. Başta söyledim. O gece burada hepimiz o saldırıya karşı göğüs gerdik. Her birimiz fırsatı bulduğumuz anda milletle beraber tankın üzerine çıkın diye darbecilere karşı cesaretle durmanın tecrübesini gösterdik. O halde çıkışın yolu bu beraberliktedir. Ayrışmakta değil. Yetkileri de bu beraberlik içerisinde kullanmaktadır. Çıkışın yolu o günkü irade, güç ve inanç birliğini bundan sonranın Türkiye'sini yeniden inşa ederken beraberce yapabilmek, paylaşabilmektir. Yani o inşa sürecini paylaşabilme yeteneğidir. Bunu gösterebildiğimiz ölçüde Türkiye hızla darbe geçmişini temizleyip geleceğe doğru yönelebilecektir. Bakın, olağanüstü bugün hükümet Milli Güvenlik Kurulu'nun tavsiyesiyle olağanüstü hal tezkeresi getirdi. Bunu görüşüyoruz. Değerli arkadaşlar, evet, olağanüstü hal anayasada yeri olan bir düzenlemedir.
Olağanüstü hale anayasa dışı, hukuk dışı bir yöntem demek mümkün değil. Anayasamızda var olan bir düzenleme. Anayasada yeri var. Anayasa açısından yeri var diyebiliriz belki ama bugünkü ortamda siyaseten uygun bir yöntem değildir arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, niye siyaseten uygun bir yöntem değildir? Evet, çok büyük bir kalkışma teşebbüsüyle karşı karşıyayız. Çok büyük bir çete devleti teslim almaya kalkmış. Çok büyük bir terör örgütü devletin her kesimine ulaşmış. Bununla mücadele etmek kolay değil, bunu biliyoruz. Bununla mücadele etmek için önemli adımlar atılması gerektiğini de biliyoruz. Bunun en büyük kalkışmasını birlikte atlattık. Ama siyaseten uygun değil şunun için. Çünkü bu mücadele her zamankinden daha fazla ortak davranmayı gerektiren mücadele. Bu mücadele her zamankinden daha fazla el ele vermeyi gerektiren bu mücadele. Bu mücadele her zamankinden daha fazla kucaklaşmayı gerektiren bir mücadele. Onun için parlamentonun kendi hukukuna, parlamentonun haklarına tecavüz eden bu darbeye karşı parlamento nasıl el ele aktif bir şekilde gece bombaların altında direndiyse bundan sonrasında da o parlamentoyu devre dışına çıkaran bir yöntem değil, tam da parlamentoyu işin merkezine alan bir çözüm yöntemini uygulamak zorundayız. Bunun yolu da olağanüstü hal değildir, parlamento iradesini hakim kılmaktır. Bunun için değerli milletvekilleri, değerli hükümet üyeleri, diyoruz ki siyaseten uygun değildir. Niye? Çünkü olağanüstü hal parlamentoyu devre dışı bırakır. Çünkü olağanüstü hal yetkileri sadece iktidarda toplamayı hedefleyen ve bu süreci iktidarın yürüteceğini öngören, planlayan bir yöntemdir. İşte bu o gece oluşan ruha zarar verir, beraberlik ruhuna, o direniş ruhuna zarar verir. İşte bu parlamento içerisinde oluşan birlikte mücadele etme iradesine zarar verir. Bunu yaşatalım. Bakın, biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu darbecilerle, bu çeteyle, onların devlet içindeki bütün uzantılarıyla vereceğiniz bütün mücadeleye destek vereceğiz. Hiç tereddüt yok. Birlikte vereceğiz bu mücadeleyi. Parlamento grubu olarak meclise getireceğiniz bu konudaki bütün düzenlemelere destek vereceğiz. Hiçbirisine karşı çıkmıyoruz. Ama olağanüstü hal Bunlarla mücadele ederken toplumdaki mevcut öfkenin de etkisiyle ya da iktidarı kullanma konusundaki kontrolsüzlüğün müthiş ve muhteşem hazzıyla sürecin nereye sürükleneceğini bilmeyen bir maceraya demokrasimizi götürebilir. Demokrasiyi kurtarmanın yolu, demokrasiyi büyütmenin yolu olağan yöntemlerle hukukun içerisinde mücadele etmektir. Şimdi biliyoruz ki belirli devlet kurumları şu veya bu sebeplerle her türlü eleştiriyi engelleyecek adımlar attığını görüyoruz. Sosyal medyada masumane eleştiri paylaşımlarının yargı tarafından tutuklama ya da idare tarafından gözaltına alınmayla sonuçlandığını görüyoruz. Bunların şu anda çok yaygın olduğunu söylemek durumunda değiliz ama yaygınlaşma riskini ve ihtimalini görüyoruz. Bu durumda işte tam da bu nedenlerle böyle bir psikoloji 15-16 Temmuz gecesi darbeye karşı oluşan direnme psikolojisini parçalar, darmadağın eder. Toplumun direnme konusundaki beraberliğinin devam etmesi yerine iktidarı elinde tutan ve kendisini iktidarın parçası sayan bir kesimin bundan sonraki süreci kendi başına yeniden inşa edebilme hakkını kendinde görmesine yol açar. Değerli arkadaşlar, iktidarın verdiği güç kontrolsüz olmaya mütemayildir. Bu iktidarın doğasında vardır. Gücün doğasında vardır. O yüzden bugün olağanüstü halle bu süreci tamamlama günü değildir. Bugün tam tersine olağan yöntemlerle anayasal sınırlar içerisinde bu darbe girişimiyle mücadele etmenin elzem, gerekli, zaruri olduğu süreçtir. Bakın, ben şu aşamada henüz tahmin ettiğimiz, nereye evrilebileceğini bildiğimiz ama sürecin ruhuna zarar vermemek için başlangıçta ifade etmeyi doğru bulmadığım bir noktadayız. 15 Temmuz gecesi meydanlarda direnmek için, darbeye karşı direnmek için sokağa çıkanların yapısı, kompozisyonu bugün değişmeye başladı. Darbeye karşı hep beraber milletin iradesini savunalım diye yola çıkanlar artık meydanlarda milletin iradesi yerine sadece belirli bir siyasi iradenin propagandasının yapılıyor olmasından rahatsızlık duymaya başladı. Bu Bu yapı darbede bundan sonra darbelere karşı çizeceğimiz hatta izleyeceğimiz mücadelede çok yanlış ve olumsuz bir noktaya sürükler. Toplum provokasyonlara açık halde uzun süre tutulamaz. İktidar sorumluluğu ve siyaset kurumunun sorumluluğu bir an önce provokatif ortamları ortadan kaldıracak önlemleri almaktır. Bu da dayanışmayı büyüterek, o gece ortaya çıkan ruhu büyüterek ancak mümkündür. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu söylüyorum. Bu meclis Gazi Meclis'tir diye söze başladım. O gün sabah da bu kürsüde onları söyledim. Bu Gazi Meclis bundan önce kurulduğu yıllarda Polatlı'dan gelen top seslerine rağmen burada Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı yöneltti. Bu Gazi Meclis cephelerde düşman işgaline karşı bu memlekette mücadeleyi yönetti. Bu Gazi Meclis kendi içindeki ihanet şebekelerinin tepeden attığı bombalara rağmen o gece parlamentonun namusunu, milletin namusunu ve onurunu korudu. Bundan sonra da olağanüstü hale gerek yoktur. Milletin onurunu korumaya devam edecektir. Bu yüzden olağanüstü hal tezkeresini
Bülent Bey, 2 dakikada lütfen pardon.
bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak olağanüstü hale gerek olmadığını, parlamentonun dayanışması içerisinde bütün bu süreci yönetebileceğimizi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tam da bu dönem görevde ve devrede olması gerektiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerini ondan almanın hiçbir iktidara bu dönemde yaramayacağını, Türkiye'ye de faydası olmayacağını, bu nedenle olağanüstü hal tezkeresine karşı çıktığımızı ve hayır dediğimizi ifade ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Tezcan.